MasterChef yarışmasıyla adını duyuran ve ardından Şırdancı Mehmet markasıyla geniş bir restoran zinciri kuran Mehmet Çubuk, bu kez özel hayatındaki krizle kamuoyunun gündemine oturdu. 16 yıllık eşi Hanım Çubuk, yıllardır süregelen şiddet ve sadakatsizlik gerekçesiyle boşanma davası açtı.
İstanbul Aile Mahkemesi'ne sunulan dilekçede Hanım Çubuk'un iddiaları dikkat çekti. Eşinin kendisini çocuklarının gözü önünde kırdığı bir sandalye bacağıyla darp ettiğini öne süren Hanım Çubuk, vücudunda çok sayıda morluk ve yara oluştuğunu belirtti. Özellikle Mayıs ayının son günlerinde yaşanan bu olayların ardından mahkemeden uzaklaştırma kararı aldırdı.
Boşanma dilekçesinde Mehmet Çubuk'un kendisini aldattığını itiraf ettiğini savunan Hanım Çubuk, toplamda 20 milyon liralık tazminat talebinde bulundu. Bunun yanında evlilik süresince edinilen mal varlığının yarısının kendisine verilmesi için mal paylaşımı davası açtı. 5 çocukları içinse toplam 1 milyon 200 bin lira nafaka talebinde bulundu. Mahkeme, Mehmet Çubuk'un bazı mal varlıklarının tedbir kararı koydu.
Kısa sürede Türkiye sınırlarını aşan restoran zincirine sahip olan Mehmet Çubuk'un daha önce de kamuoyunu şaşırtan olaylarla gündeme geldiği biliniyor. Türk Hava Yolları'na ait bir uçuş sırasında kıyafetinin içinden çıkardığı şırdanı yemesi nedeniyle hakkında 6 aylık uçuş yasağı getirilmişti. Son olarak ise eşine yönelik şiddet iddiaları nedeniyle gözaltına alınmıştı.
Kamuoyunda Şırdancı Mehmet olarak bilinen Mehmet Çubuk'un bu kez kariyerinden çok özel hayatındaki çalkantılar ve eşiyle yaşadığı gerilimle konuşulması dikkat çekti.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.